Arkadaşlar, geldim. Lala uyandı artık. Lala geldim. Lala uyan hadi. Gel kucağıma. Bir dakika. Lala. Lala çok güzelsin sen bugün. Bakın arkadaşlar Lala'ma. Bakın. Nasıl da güzel kız. Değil mi? Ben çok güzelim. Evet anneciğim. Saçlarını da yeni kestim ve uzun uzadı. Evet anne, ben çok güzelim. Benim de ismim Lala. Değil. Benim de ismim Burcu. Kızımın ismi Lala. Benim de ismim Burcu. Aa, kızım düştü. Kızım hadi gel buraya. Neden düştün? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like atın, like. Ve abone olun, çana tıklayın ki daha çok bildirimleri elde edebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay. Yorum, yorumlarda kendi fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bay bay.